Makyaj malzemeleri milyonlarca kişinin günlük rutininde yer alıyor. Ancak güzellik uğruna her gün cildimize sürdüğümüz bu ürünler düşündüğümüz kadar masum olmayabilir. Uzmanlar özellikle kozmetik ürünlerinin yüz bölgesinde alerjik egzamaya sebep olabileceği noktasında uyarıyor. Fondöten, allık, ruj kullanmış olduğumuz makyaj malzemeleri sandığımız kadar masum mu? Güzellik uğruna her gün cildimize uygulamış olduğumuz bu malzemeler görünenden fazlasını yapıyor olabilir mi? Makyaj malzemelerinin içeriğinde nelere dikkat etmeliyiz? Gelin hep birlikte öğrenelim. Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Deri ve Zührevi Hastalıklar Bölümü Doktoru Profesör Doktor İclal Erturan, makyaj malzemelerinde nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve yol açabileceği rahatsızlıkları aktardı.
Makyaj malzemeleri göz çevresinde kullanılan, işte dudakta kullanılan ürünler kolofoni, koku maddeleri ve koruyucular içermekte. Özellikle rimellerde bulunan kolofoniye dikkat etmemiz gerekiyor. Göz kozmetiklerinde bulunan koku maddeleri önemli. Bunlar göz çevresinde kızarıklıklara sebep olabilir. Dudakta renk verici, koku verici, yine taşıyıcı maddeler var. Bunlar da dudakta kızarıklık, kaşıntı ve çatlamalara sebep olabilir. Yanak bölgesinde yüzde yaygın kullanılan fondötenler de kapatıcılar. Tabii yüzün gözeneklerini kapatarak hava almasını engeller. Bunun için hani uzun süreli kullanmaktan kaçınmak gerekiyor ya da illaki kullanılacaksa güneşten koruyucuların kapatıcılı formlarını kullanmak daha doğru olmakta yüz tipine göre. Mesela akneli ciltlerde bu ciltlere özel kapatıcıların kullanılması daha uygun. Makyaj malzemeleri günümüzde çok fazla kullanılmakta. Firmalar tarafından hipoalerjenik olduğu söylenmekte bazı ürünlerin özellikle. Tabii makyaj malzemeleri alerjik egzamaya sebep olabilir. Ama bu hipoalerjenik terimi aslında bunu doğrulayacak bir yöntem olmadığı için sakıncalı bir terim. Hastalar bize işte geldiklerinde ben doğal ürün kullanıyorum, hipoalerjenik ürün kullanıyorum diye hep söylüyorlar. Güneşten koruyucular da yüzde alerjik egzamaya sebep olabilirler. Bildiğimiz gibi güneşten koruyucular hem kimyasal filtre hem fiziksel filtre içermekte. Özellikle kimyasal filtreler alerjik egzamaya sebep olabilir. Ve aynı zamanda cilt tipine de uygun seçilmeli güneşten koruyucular. İşte akneli bir ciltte, akneli cilde uygun güneşten koruyucu özellikle tercih etmek gerekiyor. İşte kişilerin doktorlarına danışarak, hekimlerine danışarak ürünleri kullanması, seçmesi gerekiyor.
Güzellik sağlıklı bir ciltle başlar. Makyaj malzemeleri doğru kullanıldığında keyifli bir tamamlayıcı olabilir. Ama yanlış alışkanlıklar cildinizde uzun süreli izler bırakabilir.